Gelin hep birlikte yaşamımızı sorgulayalım. Hayatımız belki ilk bakışta çok güzel gözüküyor olabilir.
Günaydın sevgili seyirciler ve dinleyiciler. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahu Ekber. Burası A Haber vermekte titreşim kaslar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasının ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la devam edelim.
Duyduklarımız ve gördüklerimiz bu algımızın temelini oluşturuyor. Fakat belki bazı gerçekleri hiç ummadığımız bir anda görmeye başlayabiliriz. Ya sadece görmemizi istedikleri şeyleri görüyorsak ya da bazı şeyleri görmek istemiyorsak, kimlerin aslında rol yaptığını fark etmek o kadar da zor değil. Yeter ki sen iste. Bilinçaltımıza günde defalarca mesajlar iletiliyor ve biz artık bunun farkında bile olamıyoruz. Ellerinde çok büyük imkanları var. Ve maalesef bu imkanları onlara tercihlerimiz ile bizler verdik. Evet, haklısın. Bununla yüzleşmek kolay değil gibi. Belki de acı verici ama gerçeklerin acısı sahte bir mutluluktan daha iyidir. Hepimizin içerisinde bir huzursuzluk var. Bir şeyler ters gidiyor, evet. Büyük bir şüphe besliyoruz. Ya tüm bunlar gerçek değilse? Bazı şeyleri tekrar tekrar görüyoruz. Çünkü bizi ikna etmek için bu onların en önemli yöntemi. Bir şeyler yap. Yapman gereken harekete geçmek. Harekete geç ve doğruyu ara. Ne görüyorsun? Başkalarının yalanları mı yoksa senin gerçeğin mi? Sana sunulan sanal bir kurguyla beraber yaşadığın suni bir korku mu? Aynı şeyleri sana sürekli söyledikleri için doğru olan onlar olmuyor. Dünya oturduğumuz ev, sokak ya da mahalleden ibaret değil. Ve gerçekler de bir kişinin ağzından çıkanlar değil. Tüm bunlara rağmen kaçıp kendini kurtarmaya çalıştığında yine senin peşini bırakmıyorlar. Yeni bir yalan ve yeni bir suni gündem oluşturuyorlar.
Az kaldı. Başarabilirsin. Başarabiliriz. Şuna inan ki bu huzuru nadir anlarda yaşarsın. Sadece sen ve senin kendi düşüncelerin. Baskısız, yalansız, özgür. Ve en önemlisi de yalnız değilsin. Her gün defalarca farklı kişiler bu mücadeleyi kazanıyor. Medyanın yalanlarına, birilerinin korkutmalarını umursamadan gerçeklere kavuşuyor. Seçim yapmamız gerektiğinde hangisini seçeceğiz? Başkalarının yalanları mı yoksa senin gerçeğin mi? Bize sunulan yalanlar mı yoksa arayıp bulduğun gerçek mi? Baskısız, yalansız, özgür. Kendin için dürüst ol.